Üç, iki, bir, buyurun.
Anubis.
Hayır.
Dust iki.
Hayır.
Mirage.
Evet.
bir sıfır.
Mirage lan.
Ben de Anubis diye düşünüyordum ya.
Nük.
Nuke.
Evet. Ama hanginiz?
Tamam ya, tamam aga, tamam aga.
Ha,
İyi, iyi.
Train.
Train'de ağaç mı?
Köprü, ağaç. Köprü.
Vertigo.
Bariyer var.
Ağaç yok ki.
Cobblestone.
Ancient.
Hayır.
Dust iki.
Long'unda ağaç var. Long'unda kaç tane long var?
Bilmiyoruz ki long, long oynuyoruz bir de.
Dust iki long.
<laughs>
Başka?
Inferno long.
Ha, başka?
Overpass.
Doğru cevap.
Alakası yok abi.
Abi alakası yok ya.
Overpass'le alakası yok ya.
Köprü nerede var oğlum Overpass'te?
Ben çok marjinal bir adamım galiba.
Evet, döndürelim.
Ancient.
Doğru.
Ben var ya büyük botum ya.
üç, iki, bir.
Vertigo.
Sıralayacağım ya şimdi. Train, Dust iki, Nuke.
Evet, tebrik et arkadaşını.
Etmiyorum abi.
<laughs> Evet lan tebrik.
Etmiyorum.